Günaydın.
Günaydın.
Herkese merhabalar. Bugün Ercan Hocam'la beraberiz.
Evet.
Evet hocam, nasılsınız?
İyidir Berkeciğim. Sen nasılsın?
İyi, ben de çok iyiyim.
Güzel bir hafta olsun inşallah.
Teşekkürler.
Şirket haberleriyle başlayalım istersen.
Evet, hızlıca bir başlayalım.
Hocam önemli e, haberler var. İlk başta Türk Hava Yolları e, seans kapandıktan sonra Cuma günü büyüme kapsamında iki bin yirmi beş iki bin yirmi yedi yılları arasında on tane daha Airbus e, A üç yüz elli dokuz yüz tipi uçak siparişi verdiğini söyledi.
Katılım ev var hocam. Katılım ev.
Katılım Ev e, geri alım açıkladı.
dört milyon adet paya kadar.
E, paya iki yüz milyon lirada fon ayırmışlar.
Ya.
Son günlerde biraz sert düşüyordu Katılım Ev. Ama tabii şeyi de unutmamak lazım. Kağıt on üç liradan yetmiş liralara kadar sert bir çıkış yapmıştı. Dolayısıyla o çıkışın o, e, çıkışın sonrasında biraz dört günde sert düştü. Galiba onun bir şeyi, telafisi olabilir diye. Rakam iyi bir rakam ama e, hani dört milyon adedi hemen harcarlar mı? O, onu önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Bu yıllık e, dediği bir yıllık hocam herhalde.
E tabii yani şey e, yok bir yıl değil altı ayda harcayacak. Yani harcarsa tabii. Bir de şunu unutmamak lazım. Pay geri alımı açıkladı diye şirketler illaki yapmak zorunda değiller. Bazı şirketler de yapmayabiliyor o şeyleri. Şey haberi önemli. E, belki Evren. Bu biliyorsun aslında Pimapen, yani şey plast, yani Pimapenci aslında ama bir tane de cam fabrikası yatırımı vardı. Zaten halka arz tarihinde o cam yatırımına da çok büyük önem verdiklerini söylüyordu. Şimdi orada önemli bir şey, e, güneş enerjisi paneli için cam üretiyor.
Evet ve iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde üretime başlayacakmış bu fabrika.
E, evet evet. Bu e, borsanın yeni şirketlerinden, o da güneş enerjisi işi yapan e, C W N, bu biliyorsun C V N diyelim ona.
Hı hı.
Ona yedi yüz milyon liraya yakın bir iş bağlantısı yaptı. E, o da e, Evren için bence e, güzel ve olumlu bir haber. Bunun dışında e, bültende çıkan çok önemli bir haber yok. Onu söyleyelim. Bay Döner şeyi açıkladı. altı aylığını açıkladı.
Ha, evet, finansmanı açıkladı.
Biliyorsun onlar yeni halka arz olduğu için. E, ha?
Muaflar hocam sanırım. İkinci çeyrek süre, süre zarfından muaflar onlar.
E, evet, evet, evet. Tabii yani yeni geldiği için e, onlar altı aylıklarını yeni açıklıyorlar.
Ama isterseniz BIST yüzün teknik analiziyle başlayalım.
Bakalım. E, bugün saat onda şey de var, onu da unutmayalım.
Ekrana verebilirsek hemen.
E, enflasyon datası gelecek. Saat onda Türkiye enflasyonu. Evet. Okey mi? Ben de değil mi mouse? Tamam.
Beklenti üstü bir enflasyon e, piyasayı biraz olumsuz etkileyebilir.
Hocam,
Ama genellikle enflasyon günlerinde şeyler böyle gıdacılar falan, e, perakendeciler biraz daha hani etkiliyor.
perakendeciler. TÜFE'de aylık bazda yüzde yedi artış bekleniyormuş hocam.
Bekliyorlar. Evet. Ama şimdi şöyle e, endeks endeks bir kere yükselen trendin içindeki hareketini devam ettiriyor. Hani bu bazen e, ya endeks çok yükseldi, şu olur, bu olur. İşte yani biraz endişeler var ama şunu söyleyelim. E, yani şu mavi çizgi on günlük ortalama belki. Yani böyle bir on günlük ortalamanın üzerine iki aydır kalabilmek büyük bir başarı. Yani e, bu ciddi bir kuvvetin göstergesi. Ama burada şunu da söylemek lazım. Daha önce on günlük ortalamaya değip böyle daha böyle yukarı rahat hareketler yapabiliyordu. Şimdi on günlük ortalama etrafında kalmaya başladı. Ee, buna dikkat etmek lazım. Ee, endeksi e, şu son iki gündür yukarı doğru tetikleyen hisseler e, son bir haftadır, son iki haftadır böyle çok endekse uyum sağlayamamış yükseliş. Mesela Ford Otosan, Türk Hava Yolları, bunlar endeksin daha son iki haftadaki yükselişlerine tam uyum sağlayamamış hisseler. Cuma günü bir anda onlar e, aldılar e, şeyi, e, öncülüğü, bayrağı ve götürdüler.
Hı hı.
sekiz bin üzerindeki bir kapanış bence olumlu. E, büyük olasılık benim görebildiğim kadarıyla bu iş sekiz bin beş yüzlere doğru momentumlanıyor. Devam edecek gibi gözüküyor. Ama orada şuna çok dikkat etmek lazım. Artık bu noktadan sonra belki yani yedi bin yedi yüz altı bir kapanışta e, şey e, görüntü iyice bozulacak. Burası çok net. Yani
Çünkü önümüzdeki, yani geçtiğimiz üç haftada da oynak bir seyir vardı.
evet evet yatayda çok, evet, bravo.
Grafikte yatayda kaldı.
Evet. Ve tabii şunu da hiçbir zaman unutmayalım. E, ben buna e, çok önem veriyorum. Dolar bazlı endeks ya da euro bazlı endeks, hiç hangisine bakarsanız bakın. Yani burada bizim bir klasik bir üç yüz beş dolar direnci var. üç yüz beş dolar nereye denk gelir? O, o an kur seviyesi neyse onunla çarpacak yatırımcılar o üç yüz beş dolar seviyesini bulacaklar. üç yüz beş dolar geçer mi? Yani çok ciddi bir e, olumlu bir haber. Mesela bu Fitch ve Standard and Poor's'un e, değerlenme, değerlendirmeleri var mesela burada.
Hı hı.
Orada hani bir not artışı, görünüm değiştirme bence çok etkilemez piyasayı. Çünkü Fitch'in en son bıraktığı not B negatifti. Hani negatifi durağına çevirmek falan ya da olumluya çevirmek çok etkilemez ama hani bir not arttırımı gelirse evet piyasaya da ciddi anlamda olumlu bir etki yapar. Tabii e, Üzeyir de bütün yayınlarda hep söylüyor. Bu Amerika ziyareti sonrasında oradan gelebilecek olumlu bir şey piyasayı etkiler, olumlu etkiler ama Biraz da artık piyasa şeyleri duymak isteyebilir belki. Yani gerçekleşmeleri duymak isteyebilir. E, nedir bu gerçekleşmeler? Yani mesela Körfez ziyareti oldu. Hop orada bir beklenti yaratıldı. Amerika ziyareti, işte bir beklentiler yaratıyor. Biraz daha artık bu beklentilerin gerçeğe döndüğü yönünde bir şey, piyasa yavaş yavaş o moda girmek isteyebilir. Açıldı. Şimdi açtık. Evet. Dolayısıyla BIST yüzde ben e, şunu tekrar söyleyeyim. Yani gerçekten dirençlere çok yaklaştık. E, zorlandığı endeksin çok zorlandığı çok net. Stop loss'lara çok e, disiplinli olmak lazım. E, bu noktada artık yedi bin yedi yüzün altındaki kapanışlar şeyi bence bozar. Bu görüntüyü bozar ve orada ciddi bir düzeltme gelebilir. Dikkatli olmakta fayda var.
Evet, isterseniz
Ve herkes bence kendi hissesinin stopunu belirlesin. Yani bence endekse bakılmanın dönemi değil. Endekse bakarak şey yapmak, stop çalıştırmak doğru değil. Hisse bazlı stop bence çok daha önemli.
isterseniz hocam teknik analiz önerilerimizle başlayalım.
Bakalım.
Ford Otosan var ilk olarak.
Ford Otosan işte Cuma günü güzel momentumlanan kağıtlardan biri. Evet, yani Cuma yani şöyle biraz aklın, umutların kırıldığı bir noktaya doğru gidiyordu Ford Otosan. Çünkü endeks yukarı giderken çok net bir aşağısı olmuştu. Cuma günü hem hacim hem de yukarı momentum açısından güzel bir e, hareket yaptı. Tabii burada klasik bir e, sıkıntısı var. Daha önce geçemediği bir dokuz yüz yirmi yediler var. Ama Cuma günkü momentumunu tekrarlarsa Ford Otosan burayı rahat kırar e, ve yoluna devam eder. Dolayısıyla dikkat edilmesi gereken nokta dokuz yüz yirmi yedi dokuz yüz otuz bu bölgeyi geçip geçemeyeceğine bir bakmak lazım. Dolayısıyla herhalde kaç koyduk biz stopu? sekiz yüz doksan üç.
sekiz yüz doksan üç.
Hadi biraz daha yukarıyı da koyabilir yatırımcılar. sekiz yüz doksan sekizler falan. Bu aşağı kırılmadığı sürece Ford Otosan tutulur ve yukarı momentum beklenir.
MGROS var.
Migros'a da bakalım. MGROS'ta <clears throat> e, yani bugünlerde perakendeciler biraz daha güzel hareketler. BİM'de, BİM'de de benzer bir görüntü var. Şok benzer şekilde. E, MGROS geçtiğimiz ay test ettiği ve geçemediği e, üç yüz altmış bölgesini zorluyor. E, hacim güzel, toparlanma güzel. üç yüz altmışın üzerinde kalabilirse ise yepyeni bir e, yükseliş hareketine girebilir. Dikkat etmek lazım. Büyük olasılık şu yataydaki kaldı. üç yüz yirmi üç yüz altmışı kırdı yani o kırk puanı yukarı koyup dört yüzlere doğru hareketlenebilir.
Hı hı.
Ha tabii burada neye dikkat etmek lazım? Kısa vadeli ortalamanın altındaki bir kapanış Migros'u bozar. Tekrar üç yüz yirmileri attırır. Ee, ona dikkat edelim. Yani şurada üç yüz kırklar aşağı kırılmadığı sürece Migros'ta pozisyon tutulmaya devam edilir.
Evet. SAHOL var.
Benzer bir görüntü. Yani e, sıkışma sonrasında bir toparlanma ve tekrar dirence gelme görüntüsü. Üç kağıtta da benzer bir görüntü var. SAHOL'ün de geçmesi gerektiği yer altmış iki buçuk. Biraz SAHOL ama tabii Migros ve Ford'a göre biraz daha hacimsiz toparlanmış. Dolayısıyla altmış iki buçuklarda zorlanabilir ama geçmesi halinde, şuradaki ikili zirveye geçmesi halinde kağıtta e, güzel bir yükseliş olur. Yani teknik açıdan ve temel açıdan da beğendiğim hisselerden biri Sabancı Holding.
Evet hocam. İsterseniz yatırımcılarımızın sorularına geçelim.
Olur. Hemen bakalım.
Ee, Instagram'dan bir yatırımcımızdan Tofaş sorusu var.
Evet, bu da Ford Otosan gibi bir hareket. Aynı, dikkat edersen bak Ford da elliden dönmüştü. elli günlük ortalamadan. Tofaş da elli günlük ortalamadan e, döndü. Güzel ama asıl buradaki soru şu. Yani Ford e, Tofaş'a göre bu ilk iki çeyreği daha iyi geçirdi. Dolayısıyla onun toparlanmasını ben daha rahat olacağını düşünüyorum. Tofaş için şu kritik bir seviye iki yüz doksanlar. Bak dikkat edersen düşerken burada destek olmuş. Yukarı çıkarken de burada bir direnç oluşumu çok net. Ee, eğer iki yüz doksanları kağıt geçecek bir yükseliş yapamazsa belki büyük olasılık hızlı bir ve sert bir geri dönüş yaşayabiliriz Tofaş'ta.
Peki hocam temel olarak ne düşünüyorsunuz?
Ford'da öyle olmaz da.
Yani otomotiv sektöründe iyi performanslar gözlemledik bu sene içerisinde. Temel olarak bu sürdürülebilir bir şey mi mevcut durumda sizce?
Yani özellikle Ford'un işleri daha iyi. Çünkü ihracat bazlı çalıştığı için bu şirketlerin işleri iyi. Yani Tofaş, ben Ford'u bu sene daha çok beğeniyorum açık söyleyeyim. Tofaş'ın şu işte Stellantis'te olan işleri tam bir oturana kadar e, ben daha çok Ford'u tercih ederim açık söyleyeyim. Ama Tofaş'ta da hani kötü değil. Hani rasyolarla falan baktığın zaman pahalı bir görüntüsü yok, onu da söyleyelim. Ama şu aşamada bir iki yüz doksan lirada sağlam bir direnç oluştuğunda söylemek lazım. iki yüz doksanı geçecek bir yükseliş yapamazsa ise şeye döner. <clears throat> Tekrar aşağıya doğru gider yani bu kağıt.
Ee, YouTube'dan bir yatırımcımızdan KOZAL sorusu gelmiş hocam.
Bakalım. Hemen şunu bir şey ekleyeyim de abi.
Hemen Kozal'a da bakalım. Evet. KOZAL, yani bu kağıdı gerçekten şeyde ölçmek çok e, zor bir hisse. Yani ne endeksle bir bağıntısı var, ne bazen böyle e, yani mesela şuradaki yatay hareket bölgesinde Ekim iki bin yirmi ikide yani niye bu kadar bu kağıt burada sıkıştı? Niye bu diğerleri giderken bu gidemiyor diyordu. Sonra bir anda <clears throat> kağıt neredeyse üçe katlayıp gitti. Şimdi bu çok yatayda kalan bir hareket. Altın biliyorsun son bir haftadır uluslararası piyasalarda biraz yukarı momentumlandı. E, bu da olumlu mutlaka etkileyecektir. Şu iki tane hacimli yükseliş bence çok güzel ama işte bak mesela burada ben o, şu soruyu soruyorum. Yani bu kadar yatay hareket etmiş bir kağıt. Yani yirmi sekiz buçukla yirmi altı arasında iki buçuk lira fark var arada. Bu kadar yatayda kalmış bir kağıt. Bu kadar yüksek bir hacimle burayı niye kıramıyor? Tamam mı? Yani şimdi başka bir kağıtta olsa bu kadar yüksek bir hacimle o iki buçuk liralık bandı rahat yukarı kırması lazım. Zaten piyasada müsait. Yani piyasa mesela baktığın zaman daha sağlam yukarı gitti. Dolayısıyla yani bu volatilite bana biraz garip geliyor. Yani böyle bir dönemde bu kadar hacimde sen otuz lira on kuruşun üzerinde kapatamıyorsan ki denemişsin orayı. Kalkıp sonra tekrar yirmi sekiz buçuktan kapatıyorsan bu bana biraz böyle şey geliyor. Garip geliyor. O yüzden yani ben beğenmiyor değilim. Yani sonuçta güzel bir işi var. Beklentiler yüksek. İşte yani satılacak, satılmayacak. Hep bir hikaye üretilmeye devam ediyor. Ama yani bu kağıt artık otuzun üzerinde böyle kalıcı kapanışlar yapması lazım hacimli. Eğer yapamıyorsa demek ki bir yerde bir sıkıntı var yani. Yoksa beğenmediğim bir kağıt değil ama yani, e, kendisinden beklenen performansı göstermiyor bir türlü.
Evet hocam. Ee, Instagram'dan bir yatırımcımızdan şişe cam sorusu var.
Şişecam. Evet. E, Şişecam'ı ben biz beğenmeye devam ediyoruz. Bu ikinci çeyrekte inşaat cam hikayesinden birazcık şey oldu. Onu söyleyelim. Yani performans orada biraz düştü ama e, inşaat işi tekrar canlanıyor. Dolayısıyla orada <clears throat> şişe camın işleri tekrar iyiye dönecektir. E, şurada güzel bir trend oluşturmuş. Belki bak.
Hı hı.
Tabii çizebilirsek.
Bak şimdi görüyor musun? Şöyle bir güzel bir trendi var. Bu trende uyumlu olarak bence yolunu devam ettirecek bu kağıt. Görüyor musun? Bak güzel. Kanal da çok güzel çalışıyor.
Şu anda yatırımcıların dikkat edeceği seviye o zaman alt kanal seviyesi kırk, kırk sekiz doksan.
Etmesi gerekki yani şurası. Evet abi bak. kırk sekiz, doksan, kırk dokuz. Yani kalkıp bu yani zor bir ihtimal ama kırarsa hem yükselen trendini kırmış olacak hem elli günlük ortalamasını kırmış olacak. Ondan sonrası biraz zor toparlar bu kağıt. Ama ben hani aşağı kıracağını pek tahmin etmiyorum.
Tamamdır. Ee, YouTube'dan Türk Traktör sorusu gelmiş.
Yani maşallah kağıt ne diyeceksin abi? Temettü var, kar var, her şey var. Kağıt yani uzun vadeli yatırımcının her zaman portföyünde olması gereken bir kağıt. Şöyle söyleyelim. <clears throat> Elimde Türk Traktör olsa satar mıyım? Kısa vadeli ortalama aşağı kırılmadığı sürece, şu sekiz yüz on beşler aşağı kırılmadığı sürece satmam, tutarım. Ha, alır mıyım? Ya şimdi bu kadar yükselmiş bir hisseyi almak biraz zor ama hani her seferinde kağıt, yani şurada da altı yüz liralardaydı. E, soluksuz bir şekilde yükselmeye devam ediyor. Endeks aşağı kırılmadığı sürece, o e, yukarı momentumu endekste bitmediği sürece Türk Traktör de kendi yükselişini devam ettirecektir diye düşünüyorum. Temel açıdan tabii hani geçtiğimiz iki ay öncesine göre bir tık daha pahalandı ama kağıt, temettü de, kar da her zaman yatırımcısını memnun eden bir hisse. O yüzden portföylerde kalmalı bence. Ben satmam yani. Bu böyle bir kağıdı, öyle altın yumurtlayan tavuk misali bir kağıt satılmaz. Tutulur portföyde. Trade ederseniz de yani çok iyi trader etmeniz lazım.
Evet hocam.
Yoksa satıp aa işte daha da yukarıdan almak bu kağıtta genellikle yatırımcı öyle bir şeye düşüyor. Yani satıyor, kağıt daha yukarı gidince de alamıyorsunuz. O yüzden bence Türk Traktör portföy kağıdı olarak kalmalı portföylerde.
Ee, OYAK Çimento sorusu gelmiş yine Instagram'dan bir yatırımcımızdan.
Evet. Bu sene çimentocuların işleri de çok iyi. Oyak'ın da işleri çok iyi. Performans, yani bu yükselişi tabii performansla açıklayabiliyoruz. Bazı borsa şirketlerin yükselişleri mali performansla açıklanabilecek durumda değil ama OYAK e, bu sene iyi bir performans gösteriyor mali açıdan. Dolayısıyla neye dikkat etmek lazım? Şuradaki elli beş elli bölgesi bak kritik. Daha önce iki tane zirve var burada. Şimdi bu zirvenin, geçilen bu zirvenin artık bu saatten sonra destek olarak çalışması lazım ki elli günlük ortalama da oraya denk geliyor. elli beş elli, elli altı aşağı kırılmadığı sürece OYAK Çimento'da tutulur. Çünkü inşaat işleri yeniden açılmaya başladı. Oradan e, şey olumlu etkilenir bu hisseler.
Evet hocam. Son olarak YouTube tarafından BOBET gelmişti. Yine inşaat sektörü.
Evet, bakalım.
Ona da bakalım. Vaktimiz bitmek üzere ama hızlıca.
Evet, bu da bu da güzel. Bununla beğendiğimiz hisselerden biri. Güzel işi var. Yani yukarı momentum. Sahipseniz bu, bu kağıt sahipseniz otuz bir lira elli kuruş, otuz bir lira kırk kuruş aşağı kırılmadığı sürece Bobet'te tutulur.
Orada bir direnç varmış sanırım, onu güçlü bir şekilde geçmiş.
E, geçmiş. Hacim de var. Güzel de var. Yani bir süre hani bu buradan geri dönüp şu bölgede otuz buçuk otuz bir buçuk bölgesinde belki bir yatayda güç toplama hareketi yapabilir BOBET ama iş, yani çimentocular, betoncular bu dönem hani genellikle herkesin tercih ettiği hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Şeyi söyleyelim, bugün Amerika piyasası tatil. E, dört Eylül e, işçi bayramı nedeniyle orada tatil. E, Türkiye'de saat onda enflasyon verisi açıklanacak. Onu mutlaka dikkatli izlemek lazım. E, son olarak da şeyi bir kez daha hatırlatalım. E, PhillipCapital olarak bu Amerika hisse senedi işlemlerinde <clears throat> komisyon rakamını e, sıfır nokta doksan dokuz dolar olarak sabitledik. Yani bir dolar diyelim hadi. bir dolar olarak sabitledik. E, on bin dolarlık işlem de yapsanız, yüz dolarlık işlem de yapsanız sadece bir dolar alınacak komisyon.
Ve bu da bir kampanya değil.
Evet.
Genel olarak güncel, şu anda uygulanacak politika.
Evet, uygulanacak. Dolayısıyla ya işte ben Amerika'da acaba hisse senedi yapabilir miyim, işlemi yapabilir miyim deyip de komisyondan endişelenen, ya çok komisyon ödeniyor diyen yatırımcılar için bence büyük fırsat. Yapmanız gereken sadece Phillip Capital'de bir hesap açıp ondan sonra normal Ereğli alır gibi Apple almak. Onu, o da, o da aynı, o da aynı. Sonuçta ona da alt tuşuna basınca alıyorsun, buna da alt tuşuna basınca alıyorsun.
Evet hocam.
Saatleri biraz farklı. Bugün kapalı, onunla bir de daha söyleyeyim. Ondan sonra böyle. Yani, yani Apple'a ortak olabilir. Microsoft'a ortak olabilirsiniz. Tesla'ya ortak olabilirsiniz. Temettülerini alabilirsiniz. Güzel bir fırsat. Bence hani bir, bir de Amerika hisse senedi dünyasında bence denemekte fayda var.
O zaman herkese tekrardan iyi haftalar dileyerek.
Evet, iyi haftalar. Görüşmek üzere yarın.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.